Herkese merhabalar arkadaşlar. iki bin on altı model bluemotion Midline Plus doksan beygirlik Golf yedimizin içerisindeyiz. Şu an çevre yoluna çıkacağım. Kenarda bekliyorum. Otomobilimizi çalıştırıyorum. Bu otomobilin zaten detaylı inceleme videosu kanalımızda mevcuttu. Bugün ne yapacağız peki? Bugün üç yüz bin T L'ye halen daha Golf yedi almak mantıklı mı? En boş paket, manuel mantıklı mı? Bunu konuşacağız. Hepinizin bu otomobil hakkında fikri olduğunu biliyorum, düşünüyorum. Çünkü Golf yedi çok fazla sattı, alınıp kullanıldı. Gerçekten mantıklı olabilmeyi başaran bir otomobil her detayıyla. Bunu da bu video içerisinde sizlere bahsedeceğim zaten. Dediğim gibi doksan beygirlik iki yüz otuz Newton metre tork üreten motor şanzıman kombinasyonuyla şu anda test konumuz oldu. beş ileri manuel şanzımanımız var. Yürürü güzel. Bunu zaten göstereceğim. Şu anda mesela düşük hızlardaki tork devrini görebilirsiniz. Klimamız da açık. Gerçekten fena yürümeyen bir motor bu. Şöyle yola katılışını, yani torku yüksek olduğu için yola rahatlıkla katılabiliyorsunuz. Bu anlamda hiçbir problem yok. Ara hızlanmalar olsun otomobilin, yani sizi şehir içerisinde ve şehir dışarısında üzmeyecek bir otomobil olduğunu rahatlıkla söyleyebilirim. Neden bu otomobili test konu olarak aldım üç yüz bin T L'ye? Çünkü şu anda ikinci el piyasasında inanılmaz fazla bir hareketlilik var. Biraz da ikinci el piyasasından bahsedeceğimiz bir video olacak bu video. Şöyle C segmenti hatchback ve B segmenti S U V liginde inanılmaz fazla bir rağbet var. İnsanlar bu segmentlere iyice kaydı. Sedan otomobiller de fazla tercih ediliyor. Satış rakamları yüksek evet, ama bunların rağbeti çok daha fazla. Bunu eminim ki sizler de biliyorsunuzdur. O yüzden bu otomobili test konu olarak aldım. En boş paket bir Golf yediden bahsediyoruz. Bu otomobilin tabii ki iki bin on üç versiyonu da var. Onlarda direksiyonlarda tuşlar gelmiyor. Bu iki bin on altı iki bin on beşten sonraki Midline Plus'larda bu şekilde tuş takımı da geliyor. Dokunmatik ekranımız var. Ben ekranı çok beğeniyorum. Ekrandan ziyade bu otomobilin en fazla beğendiğim noktası şu ki ses sistemi inanılmaz hoşuma gidiyor benim bu otomobilin ses sistemi arkadaşlar. Bilmiyorum sizler nasıl düşünüyorsunuz. Şöyle ben yakıt tüketimi görebileceğim yere alayım. Şu anda ben size fabrika verisini vereyim. beş nokta sekiz litre tüketiyorum. Bugün kaç kilometre yapmışım hemen söyleyeyim. Yani dokuz kilometre. Az önce geriden başladığım yeri alıyor. Yaklaşık bu otomobili ben dört gündür kullanıyorum ve ortalama tüketimim hep dört nokta dört litrelerde geziyor. Yani yakıt konusunda inanılmaz cimri bir otomobil olduğunu söyleyebilirim. Torku gayet yerinde olduğu için bu kasayı rahatlıkla götürebiliyor. Tabii bunların yüz beş iki yüz onluk versiyonları da var. Ama şöyle, hatta ben size bu sürüşümüzdeki şeyi göstermeye çalışayım. Bunu bir sıfırlayayım ben size.
Eğer bu şekilde bu süratlerde ilerlerseniz, uzun yoldan bahsediyorum yani, gerçekten ciddi az yakabiliyor bu ünite. Ama bu arabanın en güzel olayı bence şehir içerisinde yakıt, şehir içi yakıt tüketimi. Eğer komple şehir içi tüketecekseniz bence beş buçuk altı litre arasında dolaşabilirsiniz. Ben bu veriyi net bir şekilde bu otomobilden aldım. Yani yakıt sizin için en önemli detaysa bu otomobil kesinlikle en mantıklı, en avantajlı dizellerden biri olduğunu söyleyebilirim. Benim bir dört dizel Auris'imde hemen hemen aynı yakıt tüketimlerine sahip. Hatta bir tık daha düşük olduğunu bile söyleyebilirim. Volkswagen'in bu bluemotion teknolojisi inanılmaz güzel yaktırıyor otomobile. Tabii benim bir dört dizel eski nesil bir otomobil. Hani onu da göz ardı etmemekte fayda var. Yol sesi konfor olarak, hani uzun kullanım testi olarak da düşünebilirsiniz. Yol sesi alıyor, fark etmişsinizdir ama bu asfalt da çok kötü bir asfalt. Hani onu da rahatlıkla söyleyebilirim. Düzgün yapılmış bir asfalt değil, hep tırtıklı ama yol sesimiz geliyor. Rüzgar sesi yaklaşık yüz ondan itibaren geldiğini söyleyebilirim. Rüzgar sesi olarak güzel olan bir otomobil. Çünkü yüz kırk dört kilometrede, yüz kırk bin kilometrede hemen hemen. Hani bu değerlere bakıldığında bu otomobil kötü değil şu anki yalıtımıyla. Golf neler hissettiriyor genel anlamıyla? Golf kesinlikle C segmentinin en prestijli otomobillerinden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü size sürüş esnasında inanılmaz keyif veren bir otomobil. Bunun en başlıca özelliği kesinlikle bu direksiyon. Direksiyona hayran kalıyorsunuz. Elinize oturuşu, yumuşaklığı gerçekten çok güzel arkadaşlar. Tabii bunun yanında diğer bir avantaj şu konsol. Konsol size dönük gri parçalar, kullanılan alüminyum detaylar, ekranın konumlandırılması. Aslına baktığınızda büyük bir ekran yok burada ama bu ekran gayet hani kullanışlı, dokunmatiği, Bluetooth'a bağlanması çok güzel. E buradaki detaylı yakıt tüketim verilerini görebilmeniz güzel. Sizin ne kadar yaktığınıza dair Think Blue diye bir detayı var. Hatta onu da sizlere ben göstereyim. Think skorum seksen bir. Uzun süre gerçekten hani şöyle söyleyeyim. Az yakabiliyorum ben bu otomobille. Ben bir de az yakmayı seven biriyim. Ama yeri geldiğinde ister istemez insanlar hani gıdıklıyor bazen. Orada da bir gazlamanız gerekiyor. O anlamda da güzel. Orada da hiçbir problem çekmiyorsunuz bu otomobilde. Tekrardan çevre yolumuza bağlanacağım. Batıkent Yeni Mahalle istikametine doğru devam edeceğim. Hava çok sıcak Ankara'da. yirmi altı derece şu anda Ankara. Klimamız çalışıyor. Kullanım detayları olarak Volkswagen grubunu sevdiğimi biliyorsunuz. Neden? Bakın burada güzel kapaklı bir gözünüz var. İçi bayağı bir geniş. Arkada bardaklığınız var iki tane ve onun üzerinde kaydırmalı bir buton var. Elektronik el freni var. En boş paket bir Golf'te. Bunun yanında otohold sisteminiz var. Yukarı aşağı ayarlanabilir, ileri geri gidebilir kol dayanağı gibi özellikler. Bence bu arabayı sınıfında üst segmente taşıyor. Şu anda dediğim gibi ortalama üç yüz üç yüz otuz bin lira kilometresi ve eski yıllarına göre iki yüz yetmiş bin liralara kadar kilometresi yüksek olabilir yalnız o. Yılı düşük olabilir.
iki yüz yetmiş ile üç yüz otuz bin lira arasında bulabileceğiniz bir otomobil. Düşündüğünüzde üç yüz bin lira veriyorum ama yine manuel bir otomobil kullanıyorum diyebilirsiniz otomatik severler. Ama ben hani manueli çok seviyorum. Manuelciyim diyebilirim sizlere. Ben hiç zorluk çekmiyorum. Vites geçişleri çok lıkır lıkır. Gerçekten hoşunuza gidiyor. Yani genel anlamıyla kapıların içlerindeki bu kaplamalar, ya golfü golf yapan detaylar bence. Ve tasarım. Tasarım benim için önemli bir detay. Tasarıma baktığımda gerçekten hani benim içime sinen ve gerçekten böyle hani bu otomobil yakışıklı dediğim arabalardan birisi. Bunu belki sizler de düşünüyorsunuzdur. Ufak tefek oynamalara gelen bir araba. Tabii Leon kadar sportif durmuyor belki ama arka stoplarınızı led yaptığınızda, ön tarafı Golf yedi buçuk yaptığınızda gerçekten içinize sinecek bir hale geldiğini rahatlıkla söyleyebilirim. Ben öyle hissediyorum. Yani bu anlamda Golf'ün hem tasarım hem konfor hem de sürüş özellikleri benim hoşuma gidiyor. Bu doksanlık versiyonuyla dahi olsa dediğim gibi en boş ama yine de bu haliyle size güzel hissettiriyor. Şöyle artık biraz tabii ki sürüşünden bahsetmem gerekiyor. Üçüncü vites iki bin beş yüz devir. Bakın şu şekilde yükleniyorum. Devir aralıkları çok güzel. Auris normalde altı ileri ama bundan daha kötü devir oranlarına sahip. Golf'ün bu olayı çok güzel. Evet, çok güzel bir virajımız var. Buraya yüz on dörtte girdim. Evet, şu an sınırdayım. Biraz da tedirgin etti beni açıkçası. doksan sekizde dönüyorum şu anda, dördüncü vites. Şu an tam sınırda. Yalnız <laughs> güzel dönüyor. Çok yatmıyor Golf. Bu anlamda hoşuma gitti. doksan sekize döndüm ve ilk yüz on dörtte girdiğimde, e, biraz tedirgin oldum. Bakın öyleyken kesinlikle fren yapmamanız gerekiyor. Araba kendi ataletiyle dönmesi gerekiyor. Aksi takdirde fren yaparsanız önünü arkasını bozarsınız. Virajda fren yapılmaz. Direksiyonu sabit tutup dönmeye çalışacaksınız. O noktada dikkat etmeniz gerekiyor. Evet, şöyle klimamız açık dediğim gibi tatlı tatlı tekrardan yürümeye başladım. Beşinci vites yüz kilometre saat hız. Tatlıdan oturuyorum. yüz yirmide tam iki bin iki yüz devir bandında gidiyor. yüz yirmide tam iki bin iki yüz devir bandında gidiyor. Benim arabam iki bin devirde tam yüzle gidiyordu Auris. Şimdi buna bakalım. iki bin devirde kaçta gittiğine. Evet, iki bin devirde tam yüz beşle gidiyor. Çok çok büyük farklar yok. Ama bu arabanın torku sanki biraz daha yüksek devirde veriyormuş gibi hissiyatlarım o noktada. Ama beş ileri olduğu için daha alt devir bantlarında da otomobil yürüyor. Zaten bu vites artır uyarısı inanılmaz hassas. Yani şöyle hemen hızlanıyorsunuz ve bir anda vites arttırma uyarısı geliyor ve ona, ona uymanız için de sürekli uyarı veriyor size. Onu da rahatlıkla söyleyebilirim. Şöyle dördüncü vites yüz kilometre saat hız, tekrardan oturdum.
yüz otuz, yüz kırk, yüz kırk beş, rüzgar sesi yavaş yavaş girmeye başladı. yüz elli, evet yüz altmış olduk. Şöyle bu süratlerde rahatlıkla ilerleyebiliyor otomobil. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece biraz direksiyonda titreme var ve rüzgar sesi biraz artıyor. Onu da söyleyebilirim rahatlıkla. Ama yüz otuzda yüz kırkta ilerlemek bu otomobilde gerçekten çok rahat. Torku olduğu için beygir evet çok çok yüksek değil. Ama yine de rahatlıkla yürüyebiliyor şu anda gördüğünüz gibi. Biraz da rüzgar var gibi, rüzgardan etkileniyor çünkü şu anda. Ya bu otomobilin hakkı yüz otuz yüz kırk uzun yol. Kesinlikle böyle. Motor sesi duymuyorsunuz yüklenmediğiniz sürece. Bakın yüz yirmideyiz, hala ağız sütunlarından bir rüzgar sesi geliyor. E tabi ister istemez yüz kırk bin kilometreye bu otomobil garajda yatarak gelmedi. E bir kilometre yaptı tabii ki, bunun farkını da buradan anlayabiliyorsunuz. Evet, genel anlamıyla Golf'ü şöyle özetleyebilirim. Yakıt tüketimi ve motor performansı olarak kesinlikle iyi işler çıkardığını düşünüyorum. Bakın şu anda yirmi iki kilometrelik bir ortalamamda beş nokta bir litre tüketimim var. Ortalama hızında elli dört kilometre saat olarak gözüküyor. Ben şöyle geçen gün Keçiören, Ankara'yı bilenler hani zaten anlayacaktır dedim ama ben yine özet geçeceğim. Keçiören Eryaman arası hafif uzun yol gidiyorsunuz. Çevre yolu gibi değil de çevre yolundan da gidiyoruz da çevre yolundan gitmedim. İstanbul yolu üzerinden yol tenha, hani böyle altmış, yetmiş, seksen sabit gidebiliyorsunuz. Hız sınırı seksen iki zaten. O şekilde gittiğimde tabii şehir içi de var. Eryaman'ın içi aynı şekilde Keçiören'in içini kattığımda ortalama dört nokta dört litreyle gidip gelebildim. Yani şöyle yakıt tüketimi beni gerçekten mutlu etti. Auris'ten bir tık daha iyi ama hemen hemen Auris'te basmayınca çok az yakıyor ama bu otomobil yüksek hızlarda Auris'ten daha az yakıyor. Bu da bluemotion teknolojisinin getirdiği bir artı olduğunu rahatlıkla söyleyebiliriz. Golf her anlamıyla bence her şeyden mükemmel bir şeyler sunmasa da çoğu şeyden ortanın üstünde sunduğunu söyleyebilirim. E bu anlamda zaten bu segmentte çok fazla tercih edilen kaliteli ve gerçekten konfor, e, olarak ön plana çıkan otomobillerden birisi. Her tarafta yumuşak plastiklerin olması, şu kokpitin size doğru dönük olması, parametreler, orta dashboard'un geniş, kol dayanan ileri yükseklik alçaklık ayarının olması, e, direksiyonun sportif ve yumuşacık olması bence bu otomobili öne çıkaran etkenlerden birisi. üç yüz bin lira eder mi? Bu tabii ki soru işareti. Günümüzdeki hiçbir otomobil değerini hak etmiyor. Onu artık geçelim. Artık bunları konuşmaya gerek yok. Ama üç yüz bin liraya siz bu otomobili alır mısınız? Lütfen bunu yorumlarda belirtin. Ben düşünmeden alırım. Bu kilometrelerde değil de yüz yirmi bini geçmesin isterim ben. Sorunsuz mu? Sorunsuz bu motor aslında. Hiçbir problemi yok bu motorun. Sadece enjektörlerde belki ilerleyen sürelerde sıkıntı yaşarsınız ama genel anlamıyla sorunsuz bir motor olduğunu söyleyebiliriz.
Özet olarak şöyle söyleyebilirim. Gerçekten kullanırken keyif aldığınız bir otomobil. Dediğim gibi üç yüz bin liraya ben bu otomobili düşünmeden alırım. Ama siz üç yüz bin liraya bu otomobili alır mısınız? Lütfen siz bunu yorumlayın. Çünkü üç yüz bin liraya otomatik i yirmi alabiliyorsunuz. Tabii ki bu o kadar, e, performanslı motor olmuyor. bir dört atmosferik motor oluyor ama ya da diğer markalardan birçok otomobil bu fiyat bandına girebiliyor. iki bin on iki iki bin on üç, e, Toyota Auris'ler, iki bin on dört Toyota Auris otomatikler bir altı. Hani düşündüğünüzde aynı segmentteki otomobilleri düşünürsek, e, mantıklı çıkabiliyor, mantıklı kalabiliyor. Focus bir altı benzin ya da bir altı dizelleri düşündüğünüzde. Ben Golf'ü severek, beğenerek kullanıyorum. Kullandığım zaman gerçekten hoşuma giden bir otomobil. İnşallah sizin de hoşunuza gitmiştir bu video. Çıtırdan tatlı bir video yapmaya çalıştım Golf'ü yakalamışken. İnşallah beğendiğiniz bir video olmuştur. Siz halen daha kanalıma abone değilseniz lütfen bir abone olup videomu da beğenirseniz beni çok mutlu edersiniz. Allah'a emanet olun. Hepinizi seviyorum. İyi günler diliyorum.